Arkadaşlar günaydın. Gördüğünüz gibi yine ilginç bir yerdeyim. Burası Konya'da Hüyük ilçesinde Sonsuz Şükran Köyü. Bu köy sonradan kurulmuş bir köy. Bu köye yaklaşık 40 civarında sanatçı gelmiş. Yönetmeninden tutun, fotoğrafçısından tutun, ressamına kadar böyle değişik değişik sanat camiasından insanlar gelmişler. Şehrin gürültüsünden, şehrin gürültüsünden uzaklaşmak amacıyla buraya gelmişler. Böyle burada bir köy kurmuşlar. Mesela bu Anadolu kadınını tasvir ediyormuş. Şimdi gezeceğiz. Bakalım daha neler göreceğiz bu köy içerisinde. Sonsuz Şükran Köyü'ndeki evlerin önünde veya evlerin yanı başındaki yollarda bu köyde yaşayan sanatçılar ve heykeltıraşlar anlamlı eserler yapmışlar. İşte anlamlı yapıtlardan bir tanesi de buradaki Dört Uygarlık Çeşmesi. Çeşme anıtının ne anlama geldiğini burada videoyu durdurarak öğrenebilirsiniz. Emrah Ateşli'nin yaptığı Dokunma isimli eser, Sevcan Çerkez'in Masum Hayaller isimli anıtı, Emrah Ateşli'nin Hasret isimli eseri. Heykeltıraş Handan Kayacan Güleryüz'ün eseri Tohum, Emrah Ateşli'nin Özgür ve Tutsak isimli eseri. Burası da bir nolu köy odasıymış. Köyden bir dut ağacı. Emrah Ateşli'nin Karatay isimli çalışması da bu. İşte buradaki bu heykellerde Anadolu Parslarını temsil etmesi amacıyla yapılmış. Bu da Meral Aran Kaysı ve Emrah Ateşli'nin Sonsuz Bekleyiş isimli eseri. Arkadaşlar Sonsuz Şükran Köyü'nden herkese merhabalar diyoruz. Mustafa Akyüz'le birlikte. Mustafa Akyüz kim? Mustafa Akyüz, Sonsuz Şükran Köyü'nün bakımını yapan, burayla ilgilenen kişilerden bir tanesi. Şimdi sizlere bu köyle ilgili detaylı bilgiler verecek. Bu köye biz hayran olduk. Bu köyün kuruluşunu, kimler yaşıyor burada gibi bilgileri şimdi Mustafa Akyüz'ün ağzından dinliyoruz. Evet Mustafa Bey, burası ne zaman kuruldu böyle, kimin fikriydi, nasıl ortaya çıktı?
Öncelikle Erol Bey hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkürler, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olasınız.
Bizleri çok mutlu ettiniz, çok sağ olun.
Vallahi çok sağ olun yani şaşırdım ya, çok güzel bir yer böyle yani evlerin yapıları böyle hiç beton kullanılmamış değil mi? Yani çok güzel yani kimin fikriydi, nasıl ortaya çıktı burası?
Şimdi öncelikle 2010 yılında başlayan bu projemiz tamamen Selçuklu sivil mimarisi, kerpici yaşatmak ve yarınlara taşımak için. Ondan sonra mimari konsepti bu şekilde.
Kerpiç yaşatmak, kerpiç.
Tabii kerpici yaşatmak, biliyorsunuz artık ülkemizde Eskiden evlerin hepsi böyleydi. Maalesef bugün o evler yıkılıyor, sahip çıkılmıyor.
Maalesef. Doğru, doğru.
Yani ya da yıkılmasa dahi aslını bugün kerpicin üzerine, şu dokunun üzerine ne yapıyoruz biz? Tel çakarak beton sıva yapıyoruz.
Aynen öyle.
Damını ne yapıyoruz? Üzerine çatı yapıyoruz. Artık onu kamufle diyoruz. Özelliğinden dışına çıkıyoruz.
Evet, doğru diyorsunuz.
Tabii burası Sonsuz Şükran Köyü. Sonsuz Şükran Köyü kültürümüzü, sanatımızı, bizi var eden bu Anadolu coğrafyasına, Anadolu'nun derin uygarlığına bir teşekkür köyüdür. İsmini buradan alır.
Hmm.
Tabii köyümüzün kurucusu buralı, Çavuşlu yönetmen Mehmet Taşdiken'in projesidir. Kendisi İstanbul'da Fransız Sokağı'nın da ayrıca mimarıdır ve o tabii Fransız Sokağı'nın mimarıdır ve orada bulunan ofisinde 25 yıldır yapmış olduğu çarşamba buluşmaları vardır ki tabii çarşamba buluşmalarından o samimi ortamdan çıkmış olan bir projede diyebiliriz.
Fransız sokağının mimarı. Hmm. Evet.
Şimdi inanmak gerekir. İnandığın arkasında durmak ve mücadele etmek gerekir. Şimdi biz bunları yakinen biliyorum çünkü 10 yıldır ben de bu projede çalışıyorum. Kerpicinde başladım çalışmaya. Şimdi tabii buranın sorumlusuyuz. Tabii bununla beraber Çavuş Belde Belediye Başkanımız 26 yaşında belediye başkanı oldu. Onun katkıları, ondan sonra şu anda Hüyük İlçe Belediye Başkanımız kendisi Mehmet Çiğdem Başkanımız.
Hmm.
Allah razı olsun. Sonuçta böyle bir projenin doğmasına vesile olmuştur. İmkansızlıklar içerisinde imkanlar sunmuştur. Kendisi gömleğini çıkarak atletiyle yani şimdi akşam gelen mesela mesaiden sonra çimento gelmiştir, indirmiştir. Hani bunlar yani şimdi bir belde belediye başkanı böyle projeye katkı sağlamamasa zaten böyle proje olmaz.
Ha, anladım. Bizzat katkıda bulundu yani. Evet. Güzel. Çıkmaz ortaya.
Sonuçta yeri gösteriyor, işte onun için gereken bütün yardımları yapıyor. Festivaller oldu mesela bizim şimdi 2014 yılından sonra burası Büyükşehir'e bağlandı. Mahalle konumuna düştük. Ama 2014'e kadar ki o süreç Çavuş Belediyesi bünyesinde ondan sonra devam ettik.
Hmm.
Biz şimdi Konyalıyız. Mevlana'yı söz olarak çok anlatırız. İşte kelimelerini yerine geldiğinde o güzel sözlerini paylaşmayı da çok severiz. Ama paylaşırken hayatımıza da yaşatmak lazım, yaşayabilmek lazım.
Hmm. Evet, tabii doğru.
Şimdi sadece hani söz olarak söylemekten ziyade eylem olarak da hayatımıza uygulamamız gerekir. Şimdi ben bizim bu bölgemizin coğrafyasını, o Anadolu misafirperverliği, ondan sonra Mevlana'nın o sevgisini ve hoşgörüsünü ben burada sonuna kadar görmüşümdür.
Hmm.
Nasıl gördüm derseniz, 10 yıldır biz sadece geçen yıl bir pandemiden dolayı bir festival yapamadık. Anadolu'ya Şükran Buluşmaları isminde festival yapıyoruz. 10 yıldır devam eden bu süreç içerisinde baktığımızda tek katlı ve iki katlı evleri görürüz.
Evet.
Tamamen köylerdeki evlerin birebir modellerini aldık, uyguladık. Üzerine dam görüyorsunuz. Görüntü değildir. Kışın kar yağdığı zaman kürümesini yaparız, tuzlamasını, yuvaklamasını yaparız. Yani bu evin bakım ile ilgili yapılması gereken neyse onu yapıyoruz. Çünkü neden? İhmal edersen
Tabii yani deforme olduğu zaman içinde aşınır gider yani.
hayat asla ihmale gelmez.
Doğa şey yapmaz, affetmez.
Affetmez.
Doğa acımasız.
Kesinlikle affetmez. <laughs> Yani bunu bugün sadece kerpiç için değil. Bakın beton ev. Bugün beton eve mimari ondan sonra baktığımızda kaç yıl bir ömür biçebilirsin ki? 50 yıl, 60 yıl insan ömrüyle aynıdır.
<laughs> Tabii doğru, evet.
Tabii yaşayan ev sahiplerimizin her biri değerli. Ondan sonra kendi bölümlerinde, kendi branşlarında çok başarılı olan isimlerdir.
Şimdi kimler var burada? Bir de onları bize söylerseniz.
Tabii onların isimlerinden de bahsedeyim. Mesela burada olunca hemen aklıma Meltem Sofya Gikas geldi. O arkamızdaki ev Meltem Sofya Gikas'ındır.
Evi, evet.
Meltem Hanım Amerika'da yaşıyor. Ressamdır, restoratördür. Ondan sonra ve ayrıca bu evimiz şu anda açılışını rektör ve rektör yardımcısının gelerek, Selçuk Üniversitesi'nin rektör yardımcısı Metin Bey'in gelerek açılışını yaptık. Kültür, Sanat, Araştırma ve Uygulama Merkezi'dir ayrıca bu evimiz. İnşallah üniversiteyle güzel projelere imza atacağız inşallah. Güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Tabii isimlerden devam ediyoruz.
Başka kimler var? Yani çok. Şimdi burada kaç sanatçı var? Burada 40'a yakın sanatçı var değil mi?
Şimdi tabii 40'a yakın sanatçı var. Ayrıca devam eden inşaatlarımız var. Totalde bittiğinde 52, 53, 54.
Şimdi bitmiş olarak kaç hane var burada? Sanatçılardan oluşan hane.
Şu anda zaten bittiği zaman 50 hane olacak. Tabii bunun içerisinde atölyemiz var. İşte ondan sonra heykel seramik atölyesi falan var. Yani toplamda biz 50 ile bitirmeyi planlıyoruz Sonsuz Şükran Köyü'nü.
Atölyede o zaman şimdi buraya gelenlere ders falan mı veriyorlar? Mesela buradaki sanatçılar ne yapıyorlar atölyede?
Şimdi şöyle, geçen yıl pandemiye rağmen biz sinema atölye günleri yaptık burada.
Ha.
Söyleşiler gerçekleştirdik.
Evet.
Şimdi sinema üzerinde atıyorum fotoğrafın önemi mesela değil mi? Çok önemlidir değil mi?
Evet, tabii.
Fotoğraf, grafik çok önemlidir. Senarist, senaryo, ondan sonra yönetmen. Tabii biz burada her gün belirlemiş olduğumuz bir konuşmacı, burada ev sahiplerimizden oluşan bir konuşmacıyla yaklaşık 2,5 ay bir o şekilde bir sinema atölye günleri yaptık. Mesela sosyal mesafe kurallarına uyarak ondan sonra açık alanda yaptık. Bölgemizden katılım güzeldi. Yani işte tabii insanların merak ettiği şeyler var. İşte tabii orada bir yönetmeni görüyor mesela, sormak istediğini soruyor. İşte bunun tabii kurgusu mesela nasıl oluyor, onları merak ediyorlar, onları soruyorlar falan. Güzel bir günler geçirdik yani. Şimdi Tabii biz burasını şimdi içeride çekimler yaptınız zaten.
Evet.
Çok güzel bir açık hava heykel ondan sonra müzesine döndü.
Heykel alanı oldu. Heykel, evet, müzesi oldu. Heykel müzesi oldu.
Yani heykellerle sağ olsun yani burada ev sahiplerimiz.
Her bir heykelin de şeyi var böyle, bir anlamı var yani, değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Hep her bir heykel bir şey anlatıyor böyle ya, bir anlam sunuyor insanlara.
Aynen öyle. Şimdi bu ev sahiplerimiz de İskenderun'dan, Hatay'dan. Ondan sonra Meral Kayısı ve Emrah Ateşli'nin çalışmaları ve ayrıca mesela hayal kuran çocuk heykelimiz vardır.
Hı. Hı, evet.
Masum hayaller. Çocuğumuz oturmuştur taşın üzerine. Böyle uzaklara bakarak hayaller kuruyor ki en masum hayaller onlardan çıkar değil mi? En temiz, en saf ondan sonra.
Tabii tabii, evet doğru.
Tabii Anadolu kadını temalı çalışmalarımız oldu. Heykel sempozyumlarımızdaki temalarımız Anadolu kadını oldu. Mesela kucağında yavrusuyla hemen önümüzde bir Anadolu kadını var.
Evet, şey var. Anadolu kadınını şey yapmışlar, tasvir etmişler orada, göstermişler. Güzel.
Tabii arkamızda sonsuz bekleyiş heykelimiz var.
Evet, çok güzel. Hep yani evlerin restorasyonları, mimari yapısı falan gayet güzel olmuş.
Burası
Bir de her evin bahçesinde şey var böyle, ağaçlar var, meyveler, meyve ağaçları var.
tabii şimdi Erol Bey, restorasyon dersek yanlış olur.
Çok güzel bir görüntüye şey sunmuş yani, artı değer katmış böyle.
Restorasyon değil bu evler. Sıfırdan bir köy kuruldu.
Evet doğru.
Yani bu o 10 yıl önce hiçbir şey yoktu bu alanda.
10 yıl önce kaç yılında kurulmuştu?
Hani tek dikili bir ağaç dahi yoktu bakın. Burası kupkuru bir araziydi. Biz 10 yıldır ağaçlarla, çiçeklerle, evlerle burayı ortaya çıkarıyoruz.
Evet, sıfırdan.
Sıfırdan. Bak şimdi benim çok mutlu oluyorum. Şurada arkamızda bir tane Napolyon kirazı değil mi? Oluyor. Biz ağacı dikerken nasip olan yesin diyerek diktik. Evet, nasip olanlar da yiyor. Yani burada ev sahiplerimiz de sağ olsunlar şeydir bu konuda.
Güzel. Tolerans gösteriyorlar.
Tabii Allah razı olsun yani gösterirler.
Yani gönül şeyleri var, rızaları var.
Tabii.
İleriden dut yedim ben zaten. Oradaki sağ olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Dutlar da olmuş.
<laughs> Arka Sokaklar dizisinin yönetmeni Orhan Oğuz burada ev sahibi.
Ha, evet.
Ondan sonra
Evet.
yan tarafta Vatanım Sensin dizisinin senaristi Necati Şahin. İşte fotoğraf sanatçılarımız var.
Bu burada.
İbrahim Göksungur.
Burada da şimdi burada bir beyefendi bizi bakıyor. Merhabalar. Videodayız, kayıttayız şu anda. Yani siz çıkıyorsunuz. <laughs>
<laughs> Günaydın Orhan abi.
Orhan Bey. Evet. Orhan Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Kimler? Bir tanısanız kendinizi bize. Arkadaşlar yine burada yaşayan sakinlerden Orhan Bey şimdi bize biraz da şey elbisesiyle çıktı ama yani olsun, önemli değil. Daha doğal.
<laughs>
<laughs> Evet.
İyiyim, sağ olun. Siz misafir geldiniz gezmeye herhalde.
Evet, biz işte YouTube'a böyle video çekiyoruz. Tanıtmaya çalışıyoruz böyle güzel yerleri falan. İşte şimdi de buraya geldik.
Mutlu olduk geldiğiniz.
Sağ olsun bize yardımcı oluyor arkadaşımız da. Evet, Mustafa da.
İşte şimdi hemen sizi gördük böyle yani.
Mustafa gereken bilgilerin hepsini doğru bir şekilde size nakleder. Buranın en iyi şekilde başından sonuna kadar bilen kişidir o.
Allah razı olsun.
Evet, öyle zaten şimdi anlatıyor sağ olsun. Bayağı da uzun uzun konuştuk. Hiç bu kadar uzun konuşacağımızı beklemiyordum yani. <laughs>
Bizim burası kelimeler aslında sığdırılamaz da yani biz sığdırmaya çalışıyoruz, kısaltıyoruz.
Tabii ha yani bir de tabii şey olmasın diye.
Asıl Mehmet Bey'le bir karşılaştık.
Erol Bey biraz sonra Mehmet Bey'in yanına götüreceğim.
Buranın kurucusu.
Evet.
Karşıda.
İbrahim Bey'i tanıyorsanız İbrahim Bey de benim müdürüm çıktı yani. Ya biz beraber çalıştık aynı bankada onunla yani yıllarca. İbrahim Göksungur'la. Evet yani şey oldu, çok ilginç oldu yani. Dünya küçük. <laughs> Evet.
Kesinlikle.
Kolay gelsin, görüşürüz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi köyün kurucusu Mehmet Bey'in manifestosu var. Şimdi onu dinliyoruz.
Türkiye'den ve dünyadan kültür sanat adamları Sonsuz Şükran Köyü'ne lümpenlik gösterimine değil, köylü gibi olmaya geliyor. Kültür getirmeye değil, Anadolu'nun derin kültürüne sığınmaya geliyor. Öğretmeye değil, öğrenmeye geliyor. Kurtarıcı olmaya değil, kurtulmaya geliyor. Almaya değil, borcunu ödemeye geliyor. Sanatın, müziğin, şiirin, mimarinin derin ve zengin tarihine geliyor. Kendini bulmaya geliyor. Kendini yenilemeye, birikimleriyle yeniden yaratmaya geliyor. Toprağıyla bereketlenmeye, suyuyla arınmaya, havasıyla can bulmaya, insanıyla bilgeleşmeye geliyor. Şablonların ve her çeşit yapaylığın giderek ufkumuzu daralttığı bir yaşamdan hakikiliğe geliyor.
Evet.
Üreten, yaratan 1000 yıllık maceramızın ve binlerce yıllık uygarlıkların diyarı Anadolu'ya sonsuz teşekküre geliyor. Köyümüzün kurucusu yönetmen Mehmet Taşdiken'in kaleme aldığı manifestomuzdur ki benim için de çok değerlidir.
Evet, güzel.
Evet, buluşmamız gereken yer hakikiliktir.
Çok güzel. Anlamlı.
İnsanın saf ve tertemiz duygularıdır. Özdür.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi başka bir yere geçiyoruz arkadaşlar. Burası da arkadaşlar Sonsuz Şükran Köyü'nde Büyük Ustalar Çınarlığı. Vefat eden usta sanatçılar için burada her biri için bir çınar dikiyorsunuz veya bir ağaç dikiyorsunuz değil mi?
Tabii. Evet, Sonsuz Şükran Köyü kadar önemli bizim için manidar bir yerdir burası. Büyük Ustalar Çınarlığı. Bu alanımızı biz yaklaşık 2 yıl önce fotoğraf sanatçısı duayen isim Ara Güler'in vefatının ardından ilk çınarımızı Ara Güler Çınar olarak diktik.
Evet, burası Ara Güler'in şeyi.
Ara Güler'in çınarıdır bu ve ondan sonraki süreç içerisinde tabii devam ettik.
Başka şeyler de var ama şimdi hani.
Tabii Yaşar Kemal'a diktik, Cengiz Aytmatov'a diktik.
Ha.
Ondan sonra Müslüm Gürses'e diktik. Geçen yıl Müslüm Gürses'e diktik. Devam ettik. İşte aşağıda Mehmet Ali Birand'a diktik. Ondan sonra Yıldız Kenter'e diktik tiyatro anlamında. Mekanlar cennet olsun. En son çınarımızı Eşi Biket İlhan, Türkiye'nin biliyorsunuz ilk kadın yönetmenlerindendir kendisi.
Evet.
Onun elleriyle böyle toprağa can suyunu verdiği Attila İlhan'a diktik. Evet, burası istiyoruz ki ülkemize mal olmuş değerli sanatçılarımızı yaşatalım, yarınlara taşıyalım istiyoruz.
Okey. Güzel. O dediğiniz yere gidelim.
Köyümüzün kurucusu yönetmen Mehmet Taşdiken'in yanına geçelim. Onunla tanıştırayım ben sizi.
Okey, tamam. Okey, hadi bakalım.
Buyurun.
Burası da gördüğünüz gibi tarım kampı olacakmış. İnşaat devam ediyor. İşte evin yapılış hali, kerpicin şekli bu şekilde. Gördüğünüz gibi kerpiç samanlarla karıştırılmış. Bu şekilde evleri yapıyorlar böyle. Evet, odanın hali böyle. Gördüğünüz gibi her şey doğal.
Bu toprağımız yani kerpiç toprağı kırmızı renkli bir topraktır. Bu toprağımızın özelliği çivi sarı rengi olmasıdır ki bunlar ayrı yerlerden gelir. Bakın bu toprağı samanla güzelce karıştırıyoruz. Şimdi içeride ablalarımız yalabıtma dediğimiz çırpı işlemini gerçekleştiriyorlar ki o sıvadan sonra kapatmak içindir yani o çatlakları. Bu şekilde çamur onların istediği kıvamda olur ki rahat rahat elleriyle, bezlerle tekrardan
So amazing.
yapılır.
Burası da Mehmet Çiğdem Bey'in evi. Kendisi şu anda ilçe belediye başkanı. Eviniz çok güzel. Allah gönlünüzce doya doya yaşamayı nasip etsin.
Herkesi.
Çok güzel.